Vallahi diyorum çok orospu biri. Ama çok iyi bir iyi hoca.
İyi ya.
Ben sağ koluyum, o sol kolu. Hoca işte hocanın oğlunu almaya gittik İsmail Azar'da. Hoca buna tokat atmasınlar. Müjgan Hoca'ya. Matematikçi.
Allah Allah.
Yarra, yarra yedin daha sen ya dedim.
Ne oldu?
Hocam dedim bak bırak. İşte dersen dedim daha bana sağ kolum deme. Allah buna aldım bir koydum amına koyayım. Bizim ben sol kolu da bir tane geçirdi. Sen kimsin lan dedi. Dellendik fıttırdık neşter çıkarttı cepten yavşak nereden çıkarttıysa. Aman dedim vurma. Onun da çocuğu çocuğu var dedim. O iki, iki yumruk dedim ona yeter. Kendini öğrensin dedim ha. Hala devam ederse dedim alın o zaman paçasını dedim. Okulda mevzum oldu. Bir kişiye okulun hepsi geldi.
Allah Allah.
Arkama şöyle yapsam paramparça edecekler. Niye? Çünkü benim o çocuklara bir saygım var, bir sevgim var. Ee, onlar beni abileri görüyor, ben onları abilerim görüyorum.
Sen belediye, sen muhtar ol. Ben sana söyleyeyim, sen
Sen adamsın ya.
Ya oğlum var ya, milletvekili adayı oy vermezsem orospu çocuğu.
muhtar ol.
Bu kadar net var.
Aynen amına. <laughs>